Şimdi stüdyomuzda bir konuğumuz var sevgili seyirciler. Barış İplikci, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler öğrencisi. Kendisiyle ODTÜ'de olan olayları konuşacağız. Saat on yedi civarında bir basın açıklaması yapılacaktı. Ona ilişkin bilgileri de aktaracağız sizlere ama kendisi aslında Tuzluçayır'dan geliyor. Doğru değil mi Barış?
Evet.
Biraz kısaca ondan söz edelim. Hazır sıcak haberleri ve görüntüleri de yayınlamışken neler yaşadın sen oradayken?
Ya aslında ben e, orada kısa bir süre için bulundum. Bir arkadaşımı almaya gelmiştim. Bir, e, benim olduğum yer e, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri'nin ses aracının olduğu yerdi. Ve orası abluka altına alınmıştı. Yani biz inşaat alanına yakındık bu tören at- e, temel atma yerine. İki taraf polislerle çevriliydi. Polisler sürekli devriye atıyorlardı kalabalık kişiler halinde.
Hı hı.
Halkı provoke etmek için. Halk zaten provoke oluyordu, yuhluyorlardı.
Hı.
E, sürekli e, ileride bir toma, yanı başımızda bir akrep sürekli bekliyordu. Zaten caddenin yukarısı yokuştu ve orada sürekli çatışmalar devam ediyordu ve polisin insan dışı bir müdahalesi vardı her zaman gibi.
Hı hı hı.
Yani başka bir şey de beklemiyoruz zaten polis teşkilatından.
Yani şimdi de gördük görüntüler, hakikaten savaş alanı gibi, insana inanamıyor. Feci bir şey bu.
Evet.
Peki bu polisin bu müdahalesine neden olabilecek neler var orada? Yani hani bir düşünüyor insan, ne olabilir de polis bu kadar müdahale ediyor? Hakikaten provokatif eylemler var mı? Provokatörler var mı? Az da olsa sen orada bulundun.
Hı hı.
Neler yaşanıyor orada?
Ya ben uzun süredir eylemlerin içinde bulunan birisiyim. Hani malum ODTÜ öğrencisiyiz.
Hı hı.
Hani provokatörler hep oluyor.
Hı hı.
Arkadaşlar genellikle sivil polis oluyor.
Hı.
Gelirler aramıza, taş atarlar. Mesela bu hani on beş arkadaşımız gözaltına alınmış bir sabah baskınında.
Evet.
Hani e, dışarıdan gelen bir ekipten bir tanesi sivil polisti. O, o kişi polise taş attıktan sonra polis meşru müdafaa, e, müdahale zemini bulmuş. Ondan sonra müdahale etmiş diye duymuştum ben. Hani bu provokatörler genellikle polis oluyor. Öncelikle bunu söylemek gerek. Aynı zaman
Yani sivil polisler oradaki e, halkın arasına karışıp böyle eylemler yapıp onları provoke mi ediyor?
evet evet ben bizzat e, Dikmen'de de yaşamıştım.
Hı hı.
E, sanırım dört Haziran gecesiydi.
Evet.
Bizzat ben hani yaşadığımız şeyler, artık alışkın olduğumuz şeyler. Ve bence burada provokasyon e, İzzettin Doğan'ın Fethullah Gülen'le birlikte Mamak Tuzluçayır'da bir e, cemevi cami açması meselesi.
Hı hı hı.
Eğer e, İzzettin Doğan gerçekten samimi olsaydı hani Fethullah Gülen hareketiyle bir işbirliği yapmazdı. Hani eğer A K P giderse bu barış sağlanır derdi.
Hı.
Hani biz üniversite öğrencileri olarak, hani e, ülkenin aydın kesimi olarak kesinlikle hani cemaatle, gericilerle, e, bu şimdiki siyasal iktidarla herhangi bir işbirliği içinde herhangi bir barış ortamının sağlanacağını düşünmüyoruz.
Evet. E, senin de söylediğin gibi aslında ben de az önce aktardım bir kısmını. İzzettin Doğan'ın bu açıklamaları ve yaptığı bu anlaşma esas tepkiyi çeken. Yani cami cemevi projesi değil, değil mi?
Hı hı. Evet.
Öyle değil mi? Yani ortak yapılan, cemaatle yapılması bunun, bu ortaklığın, o herhalde çok tepki çekiyor.
Ya benim e, öngörüm bu şekilde. Benim e, gördüğüm, okuduğum süreç bu şekilde.
Zaten bu insanlar yüzyıllardır kardeşçe bu coğrafyada yaşıyorlar. Hani biraz klişe bir, klişe bir tabir oldu ama hani e, şimdi mi sosyal barışı tesis etmek için şey Gülen hareketiyle birlikte cema, cemevi cami yapıyorlar?
Hı hı.
Yani bu insanların aklında soru işareti uyandırıyor. Bu A K P'nin Alevilere yönelik bir açılımının bir adımıdır.
Hı hı.
Ve e, bu Alevi, Alevi halkı üzerinde kesinlikle e, bir meşruiyet taşımıyor. Benim Alevi arkadaşlarım var dernekler arasında.
Yani bu, bu açıklamaları ve İzzettin Doğan'ın e, bu politikasını Alevi yurttaşlar benimsemiyor. Doğru mudur?
Ya benimsemediği için zaten bu olaylar çıktı. Yani A K P'nin herhangi bir Alevi açılımını Alevi yurttaşların hiçbiri benimsemedi.
Evet.
Hani A K P'nin kendi kurduğu hani birkaç şey vardı, işte girişim vardı. Alevi Bektaşi Federasyonu sanırım bunlardan biriydi.
Hı hı hı.
Ee, bunlar zaten şey e, fos çıkmış denemelerdi ve hiçbir meşruiyetleri yoktu Alevi halkı üzerinde.
Hı hı hı.
Yani Alevi halkı zaten A K P, A K P ile herhangi bir barışın, herhangi bir e, sosyal barışın tesis edilebileceğini düşünmüyor. Hiçbir samimi insan böyle düşünmez zaten.
Ee, uzunca süredir bu konuda yapılan Alevi yurttaşlarla ilgili yapılan çalışmalar var. İşte çalıştaylar düzenlendi vesaire vesaire. Ancak e, bunların hiçbiri e, Alevi yurttaşların sorunlarına çözüm getirmedi.
Hı hı.
Taleplerine cevap olmadı.
Ya olmadı, olmadığı için de hala olaylar büyüyor.
Ve tabii e, Başbakanın yine e, Alevi yurttaşların işte e, dini ritüellerini yerine, yerine getirdiği cemevleriyle ilgili yaptığı söylemler, bunlar sanıyorum e, herhalde bardağı taşıran damlalar oldu.
Yani evet, yani eşit yurttaşlık gibi bir söz, e, hak verilmiyor ortada. Hani cemevi ile camiyi bir bahçede birlikte yapmak bir anlam ifade etmiyor. Yani Alevi yurttaşları eşit yurttaşlık hakkı tanımıyor bu insanlar, bu iktidar. Yani bu tanınmadan ya, e, bir barış sağlanamaz.
Hı hı.
İkincisi A K P iktidarı zaten böyle bir şey tanıyamaz. A K P iktidarının genetik kodunda böyle bir şey yok. Yani biz zaten hiçbir şekilde A K P iktidarından böyle bir sosyal barış tesis edilmesini beklemiyoruz. Yani bunu beklemek de bence şey olur, samimiyetsizlik olur diye düşünüyorum.
Evet. Ee, peki sen bugün oraya da gittin, hiç konuşma şansın oldu mu insanlarla? Yani birebir ne diyorlar?
Ya e, benim birebir konuşma şansım olmadı oradaki halkla.
Hı hı.
Fakat e, hani gaz bombası atıldıkça etrafta e, küfreden teyzeler, işte sinirlenen amcalar, işte gençler zaten çok şey telaşlı haldeydi.
Hı hı.
Evlere işte gaz bombaları atılmış. İnsanlar ona tepkili, mahalleye yönelik müdahaleye tepkili. Yani ben bunu gördüm orada.
Evet.
Herkes tepkili.
Ee, çok sayıda yaralı olduğu da söyleniyor bu yapılan müdahalelerde.
Evet, yaralı, çok sayıda yaralı var. Ben yolda polislerden de yaralananlar gördüm. Yani iki taraftan da ara, yaralı sayısı çok fazla.
Evet, polisler de yaralanmış. Evet, evet, evet. Ee, yine alana ambulansların giremediğini aktardı orada bizim ekibimiz.
Hı hı.
O konuda da sıkıntı yaşanıyormuş.
Ya doğrudur. Ya mesela ODTÜ'de iki gün önceki çatışmada, A dört çatışmasında ya ambulans girse ne olacak? Polis zaten ambulansın içine gaz bombası atmaya meraklı. Ya bunu yapıyorlar zaten, yapmadıkları şey değil.
Hı hı.
Arkada yaralı arkadaşlarımızı ambulans almaya gittiğinde ambulansın olduğu yerlere gaz bombası attı bu e, şeyler, arkadaşlar.
Hı hı.
Evet. E, Tuzluçayır'da bunlar yaşanıyor ama e, sevgili seyirciler, e, ODTÜ'de de bugün yine işte geçtiğimiz hafta içinde e, başlayan e, ODTÜ'ye otoyol, ODTÜ'nün içinden geçecek otoyol yapımı ile ilgili ağaç kesimi ve sonrasında yaşananlar. Ee, Ankara'da, ODTÜ'de bu olaylar yaşandı ama tüm Türkiye'de yankı buldu. Buna dair tepkiler, eylemler oldu. Bugün saat, az önce de söyledim, şu dakikalar itibariyle bir basın açıklaması yapılması bekleniyor. Bundan sonraki süreç için birçok nokta tartışıldı. İşte ağaç kesimiyle ilgili izin belgeleri yok. Oradaki şantiye ile ilgili bir takım tartışmalar, spekülasyonlar yapıldı.
Hı hı.
Birçok şey yaşandı. Ne olacak bundan sonra orada? ODTÜ direnmeye devam ediyor.
Ya e, bir ODTÜ olarak ben şunu söylüyorum. Hani rektör istediğini söylesin. Biz kesinlikle bir uzlaşma zemini aramak istemiyoruz. Aslında ODTÜ'den işte e, bu e, mahallelerden geçirilmesi düşünülen bu yol, ODTÜ'den geçirilmesi düşünülen bu yol tamamen rant temelli ve siyasi temelli bir karardır.
Hı hı.
Hani burada asıl amaç hani Gökçek, yani ben üniversiteye hazır, hazırlandığım yıllardan beri ODTÜ'den sürekli bir yol geçme muhabbeti var.
Evet.
Sürekli o yol geçecek.
Evet.
Hani bu yıl artık bir zemine oturttular. Bunun şey e, işini başlattılar. E, kıvılcımını yaktılar. Ama hani biz ODTÜ öğrencileri olarak bunun aynı zamanda siyasi bir müdahale olduğunu düşünüyoruz. En azından ben böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, biz kesinlikle bu ODTÜ arazisi içine dışarıdan herhangi bir müdahale olmasını istemiyoruz. Hani istedikleri kadar desinler. İşte yirmi yıl önce anlaşma oldu, bilmem ne oldu. Hani ben bir ODTÜ öğrencisiyim. Bana sorulmadı bu anlaşma yapılırken. Ben kampüs içinden sekiz şeritli bir yol geçmesini istemiyorum.
Evet, evet.
Biz mesela ben e, aslen Kayseriliyim.
Hı hı.
Kayseri'ye gittiğimde başım ağrır. Yani yorgun hissederim. Havası kirlidir oranın.
Evet.
Bilenler bilir. Ben ODTÜ'ye geldiğimde rahat hissediyorum kendimi. ODTÜ ekolojik olarak çok zengin bir yer.
Yemyeşil. Evet.
Oksijen oranı yüksek. Ve Ankara'nın ciğeri. Atatürk Orman Çiftliği'nde sağ olsun kestiler, biçtiler. Şimdi bir stadyum projesi varmış söz konusu olan.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Mahvedecekler. Ve e, hani Marx'ın bir sözü vardır. Kapitalizm satamadı, e, gölgesini satamadığı ağacın gölgesini keser.
Hı. Hı hı.
Yani ağacı keser. Hani bunların mantığı da bu yönde. Biz de bu mantığa karşı duruyoruz.
Evet.
Yani biz istemiyoruz yani ODTÜ'den geçecek herhangi bir yolda dışarıdan gelebilecek herhangi bir müdahaleyi.
Ama e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek de bu konuda inatlaşıyor. Ya ben o yolu yapacağım, yirmi dokuz Ekim'de açacağım diyor. E, kamuoyu yoklaması, referandum yaparsak diyor yüzde doksan evet der diyor. Böyle mi hakikaten yüzde doksan evet der mi?
Ya biz hodri meydan diyoruz. İstiyorsa gelsin oylamasını yapsın. Yani ya muhtemelen anketörlerine yaptıracak o oylamayı ya da kime yaptıracak, nasıl bir anket yaptıracak bilmiyorum ama ben Haziran direnişinde yani normalde yüz metre yürümeyen ODTÜ öğrencisinin bir gün içinde üç kere Kızılay'a gidip geldiğini ve müdahale edildiğini gördüm. Hani her şey artık çok değişti. Hani biz hani ODTÜ evet her zaman solun kalesiydi, direnişin kalesiydi.
Sistem karşıtı bir yerdi. Ama bu artık had safhada. Ve e, istedikleri kadar anket yapsınlar, bir şey yapsınlar. Ben kesinlikle sonucun e, o yol yapılmasına taraftar bir e, sonuç çıkacağını düşünmüyorum. İstiyorlarsa yapsınlar, bekleriz.
<laughs> Yani hazırız diyorsunuz mücadeleye.
Evet, hazırız yani. İstiyorsa gelsin. Bekleriz.
Ee, şimdi ancak işte orada yaşananları da biz yansıtıyoruz ekranlardan. Ee, siz karşı durdukça, direndikçe polis müdahalesi oluyor. Tabii ki sadece ODTÜ değil, yüzüncü yıl halkı da istemiyor bu yolu orada.
Hı hı. Evet.
Oradaki mahalleleri mahvedecek yani bu yol yapılırsa. Mahalle olmaktan çıkacak orası. Şimdi Ankara'yı bilenler Çukurambar'ın eski halini de bilir, şimdiki halini de. Orada yüksek rezidanslar yükseldi Çukurambar'da.
Evet.
Hani böyle benim gözümün önüne Dubai'deki o yüksek gökdelenler falan geliyor, geliyor Çukurambar'la şöyle bir karşılaştırınca.
Hı hı.
Yani küçük böyle Arap ülkeleri gibi modernize, tırnak içinde modernize etmeye çalışılıyor Ankara.
Evet.
İşte yapılan A V M'ler.
Hı hı. Ya ben modernize olarak görmüyorum bunu. Bu çarpık kentleşme olarak görüyorum bunu. Hani ben mesela çok fazla mahalle yaşa- yaşayabilen bir insan değilim. Mahalle kültürünü pek bilmiyorum. Ama evet.
Şimdiki nesil evet ne yazık ki bilmiyor onu.
Ama mesela yüzüncü yıl mahallesine geldiğimde işçi bloklarının arasında dolandığımda benim içime bir sıcaklık doğuyor.
Hmm.
Yani orası gerçekten bir mahalle.
Orası müthiş.
Herkes birbirini tanıyor. Ve her şeyden önemlisi, her ne kadar kira fiyatları hala çok yüksek olsa da öğrenci olduğumuz için bize yüksek fiyatlarla e, kira isteseler de e, öğrenci mahallesi.
Hmm. Vazgeçmiyorsunuz değil mi oradan?
Evet. Yani orada ODTÜ öğrencisi kalıyor. Başkası kalmıyor ya da yıllardır orada yaşayan eski mahalle sakini kalıyor.
Aslında bunlar simge şimdi Barış. İşte Cebeci'de, Ankara Üniversitesi'nin olduğu Cebeci'de yine öyledir. ODTÜ öyledir.
Hı hı.
ODTÜ'nün bulunduğu işte yüzüncü yıl. Hakikaten inanılmaz bir havası vardır oranın. Ama onu bozmaya çalışıyorlar.
Evet ya aslında bu e, keyiflerinden de boz, biraz da keyfinden tabii de bunu, bunu rant alanına dönüştürmek istiyorlar. Şimdi o yol oradan geçecek. Yalnız projede işte Ali Gökmen ve İnci Gökmen hocalarımızın hani e, Gökçek'in zamanında hedef olarak gösterdiği değerli hocalarımız e, yaptıkları açıklamayı okudum.
Hı hı.
Hani gerçekten bu planda binalara teğet geçecek şeyler var, bölgeler var. Hani binanın balkona çıkacaksınız, kahvaltı yapacaksınız güya. Karşınızdan araba geçiyor, otomobil geçiyor, egzoz dumanının içinde.
Evet, evet. Ya koca koca balkonlar yapılıyor ama çık da otur oturabiliyorsun o balkonlarda.
Hani bu şey gibidir. Evet evet ve bu sadece yolla yapımıyla kalmayacak.
<laughs> Dediğin gibi.
Hani bu yol yapılacak, daha sonra işte kentsel dönüşüm diye bir furya çıkardılar şimdi. O evlerin hepsini yıkmaya kalkacaklar. Çok eski evler. İşçi blokları, ta işte Türk İş'in yaptırdığı, e, yıllar önce yaptırdığı bloklar. Bunları yıkacaklar. Yeni yani Çukurambarlaşacak. Çiğdem Mahallesi'ydi orası. Hani Çiğdem görece yine daha yeni bir mahalle ama yüzüncü yılın o havası yok olacak.
Hı hı.
Çukurambar gibi işte betonarme, çarpık kentleşmiş. İşte e, içinde gezmekten haz etmeyeceğiniz kasvetli bir yer haline gelecek. Betonarme blokların yükseldiği bir yer haline gelecek.
Evet.
Hani biz ODTÜ öğrencisi olarak, işte yüzüncü yıl sakinleri olarak, Çiğdem sakinleri olarak biz bu projeye sonuna kadar karşıyız yani.
Karşısında.
Biz herhangi bir taviz vermek de istemiyoruz. Aynı zamanda bu yapılan yol kesinlikle hukuki bir zemini de yok.
Hani o yolda e, şey bir tabela yok. İhale kimin aldığı yazmıyor. Birden viyadükleri diktiler, geldiler, dayandılar. İşte ağaçları kestiler, binaları yıktılar. Hala çatışıyorlar bilmem ne. Mesela o, e, geçenlerde e, olan bir olay da belli. Orada belediye çalışanları AK Partili gençler, AK Gençlik. Yani orada iki çalışan insanların şeyi yok. Çalışan kimliği yok. Hadi çalışan kim?
Yani belediye görevlisi değil diyorsun.
Ya şey e, C H P'li bir milletvekili hanım, ismini hatırlayamıyorum.
Hı. Aylin Nazlıaka mı?
Evet evet o e, o mesela sormuştu birkaç kişiye, kimliklerini gösteremediler. Yeni çalış, yeni girdi o dedi. İşte e, şantiye görevlisi. Daha sonra diğerini seçti. O da yeni girdi dedi. Ya, ha, evet evet daha sonra yeleklerini çıkarıp arkadaşlar geri gittiler.
Kaçırıyorlar yani böyle.
Ben o gün de oradaydım. Yani orada sivil polis gibi önümüze bariyer e, kurdular. Kendi, zincir çektiler kendilerince. Hani aslında A K P ODTÜ'ye müdahale etmek istiyor. Bizim e, yaşadığımız bölgeye müdahale etmek istiyor.
Evet.
Bu siyasal bir müdahaledir. E, rantsal bir müdahaledir. Ve biz ODTÜ öğrencileri olarak sonuna kadar bunun karşısında duracağız. Hiçbir şekilde hani rektör istediğini söylesin, biz kesinlikle taviz vermeyeceğiz burada.
Peki bu, bu konuda da aslında biz gelen arkadaşlarla konuşuyoruz ama bir kere de sana soralım. Rektörle bu anlamda bir sıkıntınız var mı? Rektör ne istiyor? Yani bu yolun buraya yapılmasına sesini çıkarmıyor mu? Onay mı veriyor? Karşı mı çıkıyor?
E şimdi e, rektörün bulunduğu konum gereğiyle kendince bazı açıklamaları var, argümanları var. Ama e, ben inanmıyorum ki eğer ODTÜ'yü gerçekten sahiplenen biri olsaydı bu açıklamanın sonuna kadar karşısında dururdu. Hani öğrenciler yanında, personel yanında, akademisyenler yanında sen ne bekliyorsun? Hani ortada bir yanlış var. Ve e, eğer sen dürüst bir insansan, bir kişi eğer dürüstse ve doğruyu savunur. Bizim savunduğumuz şey doğru. Hani oradan o yolun geçmesi yanlış.
Evet.
Yani eğer rektör gerçekten samimi olsaydı bu projenin sonuna kadar karşı, karşısında olurdu. Hani işte elimiz kolumuz bağlı, yirmi gün önce sözleşme imzaladık bilmem ne falan da bunun meşruiyeti yok.
Hı hı.
Yani o öğrenci istemiyor. Hani rektörlük yaptırıyor, yol geçecek falan da o üniversitede biz okuyoruz yani.
Evet.
Bize de sorulması gerekiyor yani. Ben bunun taraftarıyım. Ve gerçekten samimi olur, olsaydı sonuna kadar karşısında kalır. Yani hukuk falan bahane edilmesi bence şey değil.
Evet.
Bir sebep değil.
Ee, şimdi ama bir inatlaşma olduğu da bir gerçek. Yani Melih Gökçek e, bu konuda çok kararlı, yapacağım o yolu diyor.
Evet. Ya aslında ben arkadaşlarla konuş, konuştuğumuzda biz kayıt günü de, ben kayıt günü de olaylar olduğunda oradaydım.
Hı hı.
Hani öncelikle şunu belirteyim. Ben e, uzun süredir siyasetin içinde, belli e, oluşumların içinde olan bir insanım. Ve şu ana kadar hiçbir zaman hiçbir solcunun işte hiçbir başörtülüye sen başörtüsü takıyorsun diye müdahale ettiğini görmedim. Bir kere bu yalandır. Orada arkadaşlarımız mağdur edildi. İnternetten hedef gösterildi.
Evet.
Bu kesinlikle yalandır. O insanlar orada türban taktığı için müdahale edilmedi. O insanlar orada ODTÜ yurtlarına fuhuş yapıldığı iddiasını yaydığı için müdahale edildi. Ben açıkça söylüyorum. Biz ODTÜ'de cemaat yapılanması istemiyoruz. Biz ODTÜ'de gericileri istemiyoruz. Biz üniversitede hatta sosyal hayatın hiçbir yerinde gericilik istemiyoruz. Biz ülkenin aydınlanmasını, ileriye doğru atılım yapmasını istiyoruz. Yani biz Türkiye'nin, dünyanın kalburüstü tabakası. Yani üniversite öğrenimi alan dünyada yüzde sıfır nokta yedi bir nüfus var. Hani biz e, aydın e, kesim olarak, yani üniversite öğrencileri olarak halkımıza karşı sorumluluklarımız var. Biz bunun bilincindeyiz ve biz üniversitelerde gericilik istemiyoruz. Hani yok daha sonra çıkıyorlar diyorlar hani biz bilim adamı yetiştirmeyiz, ara eleman şey yetiştiririz, e, ara eleman yetiştiririz. Biz Müslüman ülkeyiz diyorlar. Müslüman ülkeyle alakası yok ki bu işin. Dinle alakası yok. Hani bu öncelikle ben bunu belirtmek istedim. Bu ki iğrenç bir saldırıdır arkadaşlarımız hakkında. Ve e, yani bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
<laughs> Daha gidiyor.
E, biraz doluyum. E, hı hı.
<laughs> Gayet güzel konuşuyorsun. Daha gidiyordun ama e, bu cemaatleşmeyle de ilgili az önce İlknur arkadaşımızla konuştuk. E, o da çok ciddi bir sıkıntı.
Hı hı.
ODTÜ'de bir e, organizasyon yapılmaya çalışıldığı, daha doğrusu bir operasyon yapılmaya çalışıldığı e, izlenimlerini edindiklerini söyledi.
Hı hı.
İşte yurtlarla ilgili e, çok ciddi şeyler oluyor ODTÜ'de.
Evet. Ya hı hı. Ya şimdi e, ilk gün pek olay yoktu. İkinci günün sabahında Ak Gençliğin korsan bir şekilde orada stand açmasıyla, insanları provoke etmesiyle başladı. Ben bunu açıkça bir provokasyon olarak görüyorum ODTÜ'de. Ya zaten yeni gelen öğrenciler ODTÜ'ye artık yani şey Gezi direnişine verdiği destekle, ODTÜ'nün e, dayanışmacı, işte direnişçi, mücadeleci ruhuyla geliyorlar. Orada o insanlar provokasyon yaptı. Ve bu insanlar saldırgan bir şekilde yaptılar bunu. Gün içinde birçok olay yaşadık. Ve oraya gelen insanların çoğu, yani açıkça söylemek gerekiyor, ODTÜ öğrencisi değil. Hatta hadi ODTÜ öğrencisi olmasın, sen oraya gelip ODTÜ yurdunu kötüleyemezsin. Bizim kardeşlerimiz kalıyor, akrabalarımız kalıyor, çok yakın arkadaşlarımız, kadın arkadaşlarımız kalıyor.
Evet. Hı hı.
Yok o yurtlarda fuhuş yapılıyormuş bilmem ne. Bu yalanı biz, ya kimse kusura bakmasın, bu yalanı hiçbir ODTÜ öğrencisi kaldıramaz.
Evet, öyle iddialar var.
Bu yalanı e, mesela hani evde yaşıyor, bir, bir sitede yaşıyoruz diyelim. Birisi gelse bu sitede fuhuş yapılıyor, orada kalmayın, bizim binada kalın. Bizde fiyatlar daha iyi, işte bilmem ne diye propaganda yapsa site sakinlere tepki gösterir.
Hı hı.
Hani bizim verdiğimiz tepki de bu yöndeydi.
Hı hı.
Yani biz bu yalanların yayılmasını istemedik. Zaten bu insanların meşru zemini yok yani ODTÜ'de, ODTÜ'nün havasında. Bu insanlar zaten örgütlenemiyor, çoğalamıyor. Geliyorlar işte geldikleri şehirden adamları geliyor zaten, kadroları geliyor ve kadrolar geldikleri gibi gidiyorlar. Hani ODTÜ'de ne zaman, ODTÜ'nün ne zaman cemaatle birlikte anıldığını gördük? Görmedik.
Evet.
Hatta hangi üniversitenin cemaatle birlikte anıldığını gördük ki? Cemaat yapılanması gençliğe karşı bir yapılanmadır. Gençliği kapsayamaz. Peki, o yüzden gençlik, gençlik üzerinde asla meşru bir zemin oluşturamıyor.
Evet. Ee, işte e, ODTÜ neden farklı sevgili seyirciler? ODTÜ'lüler böyle <laughs> e, gayet e, hani e, içi dolu, neler söylediğini bilen e, bir duruşu olan ODTÜ'ye kaskla değil kafayla girilir sloganlarını duymaya başladık son günlerde sıkça.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Barış.
Ben teşekkür ederim.
E, kolaylıklar diliyoruz size e, direnmenizde, yolunuzda. E, belki uzun ve zor bir yol olacak.
Ya bu o, direnişi başarıya kavuşturmak zorundayız.
Hı hı.
Yani yoksa direnmenin bir anlamı yok. Biz bu yoldayız. Ya biz tüm halkımızdan yani e, bu rant projelerine karşı destek istiyoruz ODTÜ öğrencileri olarak. Sadece ODTÜ öğrencileri değil. Ülkenin aydınlanmacılığı, ilericiliği açısından her kesimden destek bekliyoruz.
Peki, çok teşekkürler tekrar Barış, yayınımıza katıldığın ve tüm yorumların için. Evet sevgili seyirciler, gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.